Evet, herkese merhabalar. Bugün çok önemli bir konuyla karşınızdayım. Ceza hukuku konuşacağız. Ceza hukukunun da e, özelinde nitelikli dolandırıcılık suçunu konuşacağız. Dolandırıcılık suçu tabii Türk Ceza Kanunu'nda tanımlanmış. Nitelikli dolandırıcılık suçu da hemen bir sonraki maddede bazı durumlar sayılmış. Bunlar bu dolandırıcılık suçunun nitelikli halleridir denmiş. Tabii ceza arttırılıyor bu durumlarda. Bunlardan bir tanesi de ne? Banka kredi kuruluşlarının ve internetin araç olarak kullanılarak yapılan dolandırıcılık hali durumu. Bu durumda da suçun nitelikli hali gerçekleşmiş oluyor. Dolandırıcılar internet üzerinden dolandırıcılık faaliyeti yürütüyorlar. Mağdurlara, hiç tanımadıkları insanlara bu şekilde ulaşıyorlar. İnternet üzerinden yapılan dolandırıcılıklara nasıl örnekler verebiliriz? İşte e, ikinci el otomobil satışı, ev kiralama ilanları, ev satış ilanları, arsa satış ilanları bu noktada çok yaygın kullanılan dolandırıcılık yöntemlerinden. Yine arkadaşlık sitesi görünümündeki sitelerde yine dolandırıcılıkta çok kullanılıyor. Nasıl kullanılıyor? İşte ilan konuluyor. Siz de günlerdir belki araba bakıyorsunuz. İşte bir ev kiralamanız lazım, artık çok e, acil ihtiyacınız var. Cazip bir ilan görüyorsunuz ve o ilanı yakalamak, o ilanı kaçırmamak istiyorsunuz. O ilanın sahibine mesaj atıyorsunuz. O ilanın sahibine attığınız mesajda tabii ki normal bir e, kiralama prosedürü ilişkisi başlamış gibi görünüyor ve karşı taraf ilanı kaldırmak için, bir başkasına vermemek için sizden kapora istiyor. Siz de o cazip ilanı kaçırmamak için kaporayı hemen yolluyorsunuz. Kaporayı yolladıktan sonra araç için, kira için o ilan ortadan kalkıyor. O ilanla birlikte maalesef ilanın sahibi de ortalıktan kayboluyor. Paranızı bu kez gerçek bir ilan için yollamadığınızı anlıyorsunuz ve dolandırıldığınızı fark ediyorsunuz. Mağdur dolandırıldığını fark edince ne yapıyor? Gidiyor şikayette bulunuyor. Kolluk, savcılık araştırma yapıyor. Banka hesabı, işte mağdurun yolladığı banka hesabından paranın yattığı banka hesabı kimin adına, bu tespit ediliyor. İşte bu para hangi A T M'den çekilmiş, bu A T M'den nasıl bir yolla çekilmiş, bunlar tespit ediliyor. Bunlar tespit ediliyor. Banka hesabı dolandırıcıların kendi adlarına olan bir banka hesabı mı? Hayır. Çoğunlukla aslında dolandırıcılar bir takım hesaplar elde edip, ele geçirip o hesapları dolandırıcılık faaliyetinde kullanıyorlar ve ardından A T M'ye de gidildiğinde bu dolandırıcılar gözlük, kapüşon, işte maske takarak, gizlenerek A T M'den yine parmak izi bırakmamak adına Q R kodla bu parayı çekiyorlar. Q R kodun çekildiği, kamerasıyla çekildiği telefondaki sim kart dahi dolandırıcılara ait değil. Peki kime ait bu banka kartları? Bu sim kartlar kime ait? İşte videonun önemi, videonun asıl konusu burada başlıyor. Burada dolandırıcılar aslında bazen direkt kendileri de değil, onlar da bir takım insanları para karşılığı aracı olarak kullanıyorlar. Bu aracı insanlar veya dolandırıcıların kendisi ne yapıyorlar? Gidiyorlar bir takım insanlardan banka hesaplarını istiyorlar. Nasıl istiyorlar? Kim kime banka hesabını verir? İşte burada güven duygusu öne çıkıyor. İnsanlara gidip güvendikleri insanlar bana banka hesabını verir misin? Ya benim işte hesaplarımda bloke var. Benim mobil sim kartı ihtiyacım var, işte faturaları ödeyemediğim için kapandı, kullanamıyorum vesaire.
Bu noktada e, masum, hiç konudan habersiz insan işte güven duyduğu, belki de yardımcı olmak istediği insana banka kartını kullanması için, ticaretinde kullanması için vesaire işte sim kartını teslim ediyor. Ne oluyor ondan sonra? Bu elde edilen banka kartları, sim kartlar dolandırıcıların eline geçiyor ve mağdurlara işte paranın alınması için yollanan I B A N bu hesaba ait I B A N. Paranın çekildiği hesap yine bu şekilde elde edilen hesap. Paranın bankamatikten çekildiği telefondaki sim kart yine bu şekilde elde edilen sim kart. Aslında olaydan hiç haberi olmayan insanlara ait hesaplara paralar yatıyor, bir başkası tarafından çekiliyor. Şimdi burada mağdur ne yapıyor? Gidiyor şikayetçi oluyor. Şikayetçi olduktan sonra paranın yattığı banka hesabının kime ait olduğu çok kolayca bir şekilde savcılık tarafından tespit olunuyor. Kime ait? Konuyla alakası olmayan, bir zaman birine güvenerek banka hesabını bazen erkek arkadaşına, kız arkadaşına, bazen bir sosyal ilişki içerisinde güvendiği birisine teslim etmiş kişinin hesabı olduğu için o kişi artık dosyaya savcılık aşamasında şüpheli olarak, dava aşamasında, kovuşturma aşamasında da sanık olarak alınıyor. Ve hatta dosyanın çoğu zaman yegane şüphelisi, yegane sanığı o konuyla hiç alakası olmayan kişi oluyor. Ama artık dolandırıcılık faaliyetini o yürüttüğüne ilişkin banka sistemlerindeki kayıtlar derecesinde önemli bir e, karine olduğu için, önemli bir kuvvetli şüphe diyelim olduğu için artık burada kendisinin o parayı çekmediğini, bu dolandırıcılık faaliyetini kendisinin yapmadığı, hileli davranışla işte insanı kandıran, parayı isteyenin kendisi olmadığı, parayı A T M'den kendisinin çekmediğini ispat etmek durumunda kalıyor. Ve inanın çok önemli, tahmin edilenin ötesinde e, önemli bir husus. Çünkü nitelikli dolandırıcılık suçlamasıyla kendinizi bir anda ağır cezada sanık olarak bulabilirsiniz. Sadece birine güvenerek bir kartınızı verdiğiniz için. Uygulamada daha çok nasıl rastlanıyor? Mahalle kültüründe gençlerin abi dediği, bir zaman kendisine faydası dokunmuş insanlar genelde bunları yapıyor. O, o da işte dolandırıcıdan belki para alıyor bu işler karşılığında ama asıl o gence diyor ki ya benim hesaplarımda bloke var, ben ticaretimi yürüteceğim, sen bana e, banka hesabını verir misin kardeşim diyor. Veya işte sim kartını verir misin kardeşim diyor. O da abisine, işte o mahallede abi dediği kişiye e, belki güvenerek, belki çekinerek, işte bazen saygısından bir şey diyemediğinden banka kartını veriyor. Sonra ne oluyor? Dolandırıcılık dosyasında tek şüpheli veya tek sanık. Artık aksini ispat etmek de gerçekten zor. Ha, oldu mu? Olabilir, başa gelebilir. Aman dikkat, başa gelmesin. Aman bu konuda bir bilince sahip olalım. Bu konuda gençleri uyaralım. Kendimiz de e, bu noktada her zaman uyanık olalım. Dosya çeşitliliğine baktığımızda bir gençten bahsettik şimdi ama inanın her meslek grubundan, yaş grubundan insanlar bu durumda kalabiliyor. Çünkü çok insani bir durum. Çünkü bir güven ve yardım etme ihtiyacıyla bunu yapıyor insan.
Gidiyor kartını birisine veriyor kullansın diye, işi görülsün diye ama sonra hiç beklemediği bir yerde buluyor kendisini. Ama başa gelebilir. Geldikten sonra da ne yapmak lazım? Soruşturma aşamasından daha çok ihtimam göstererek, çok özenli bir şekilde dosyayı takip etmek lazım. Dosyaya ne deliller girdi, kimlerin adı geçiyor, siz başınıza gelen olayı çok açık şekilde daha kolluk aşamasında ifade edebildiniz mi? Bunlardan bahsedebildiniz mi? Bütün ayrıntıları verebildiniz mi? Ve ayrıca gerektiği yerde dava aşamasına geçildiyse ilgili kurumlardan işte bir takım lehinize olacak delillerin toplanmasını istediniz mi? Bunlar çok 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 önemli. Ve işte A T M'den gelen görüntü, işte bankamatikten gelen görüntü dosyada istendi mi? İstendiyse o kişinin kim olduğu, kimliği tespit edilecek halde mi? Genelde az önce bahsettiğim gibi kapşonla, maskeyle vesaire gittikleri için bankamatiğe kimlik tespit edilemez nitelikte diye bankadan cevap yazısı geliyor. Ama mutlaka görüntülerin incelenmesi lazım. Bazen o görüntüdeki kişinin siz olmadığı çok açıktır. Ama banka onu sadece işte yüzü kapalı diye kimliği tespit edilemez şeklinde yazar ve mahkemede belki görüntüye bakmadan o üst yazıya göre dosyada e, süreci devam ettirir. Mutlaka bütün ayrıntılara dosyada hakim olup buna ilişkin savunmaları detaylıca yapmak lazım. Bu noktada en başta dikkatli olunması gerekir. Ama oldu ki başa böyle bir iş geldi, o zaman da artık dosyada çok dikkatli hareket etmek gerekir. Ve bu ağır ceza dosyası ve bu çok fazla ayrıntıların olduğu, belki uzun yıllara yayılacak bir dosya, mutlaka çok çok özenli ve çok profesyonel davranılması gereken, takip edilmesi gereken dosyadır. Ya ben bir şey yapmadım ki, benle ilgisi yok diyerek bu dosyayı savsaklamamak lazım. Bir anda kendinizi o ağır ceza mahkemesinde hükümle, mahkumiyetle karşı karşıya bulursunuz. Bulunabilir. Hakikaten çok önemli. Şimdi bu video umarım faydalı olmuştur. Bu videoyu hem kendimiz bilinçlenmemiz noktasında izlemiş olduk, hem de bu noktada videonun izlendiğinde faydası olacağını düşündüğünüz genç kardeşlerimize, bu güven duygusu, insani yardım etme duygusu çok yoğun olan arkadaşlarınıza belki paylaşabilirsiniz. Aman dikkatli olunsun. Dava yargılama aşamasında da neler yapılması gerektiğine ilişkin de birkaç böyle kısaca bilgilendirme yapmış olduk. Bu konuda bir dava geçiren, soruşturma geçiren insanlar varsa onlarla da paylaşabilirsiniz. Bunların dışında da bu konuya ilişkin tecrübelerinizi, buna ilişkin görüşlerinizi, fikirlerinizi yine yorumlarda belirtirseniz beraber de konuşuyor oluruz. Sorularınızı da cevaplamaya çalışırız. Onun dışında da videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala da abone olmayı tavsiye ederiz nacizane. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle.